Bu ahiretin candan yansıması, Cenab-ı Allah'ın büyük bir lütfu ihsanı. Yanlış duymadım. Bütün Türk milletine ve bütün insanlığa en büyük lütfu ihsanı. Bu ahiretin candan yansıması. Tekrar söyleyeyim. Dünya bu haldeyken bu hale gelecek. Kainatta hayat bitecek. Bütün tarih boyunca Allah dostlarının söylediği nefsi emmare denen canavar bu. Adem oğlundan 100 katı bir güce ulaşabiliyor. Bu nedir? Onu anlatayım. Her günah işlediğinizde aklınızdan bir parça gidiyor. Gözünüze bir perde iniyor, kalbinize bir perde iniyor. Bakın bu Sıdıka Tamer Recep Tayyip Erdoğan'ın şeyhinin mürüdü. Cehennem deresinde çırılçıplak. Bunun İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda 2005'te otopsi raporu alındı. Bana tehdit zoruyla 32'ye 1 ceza ehliyeti yok raporu verildi. 4. İhtisas Kurulu tarafından. PKK'nın üst düzeyi, devletin üst düzeyi. Devlet derken yanlış anlamayın. Biz devletimizi kötülemiyoruz. Devletin içindeki hainlerin yerini gösteriyoruz. Cesedin yerini gece saat 2 sularında Diyarbakır'da cesedin yerini değiştirdi. Bu olay normal olmayan bir olaydı. Hatta bunu imha eden Adana Cumhuriyet Başsavcısı Ercan Helvacı 2009'da 4 tane hayali dosyaya hazırlayan FETÖ'cülerin savcısı. Mersin'in Tarsus ilçesinde toprağın bunu diri diri yuttuğu kayıtları imha ederken gece yarısı altına işemişti. Bakın bu çocuk 2008'de görülüyor. Bermuda Üçgeni A sistemi gördünüz mü? Ha, dünyaya zamansız olarak Deccal'ı dünyaya getirmeye çalışacaklar. Bu 2008'de görünüyor. Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığında otopsi raporu var. 7 aya kadar tek, 7 aydan sonra ikiz, biri ölü, biri hayatta. Şu gördüğünüz akıl hastaları münafık ve zalim kitlesi. Bunlar bir hakikati öğreniyorlar ve Siirt Tilo'da inzivaya giriyor. İnzivam bitince halktan hakikati gizleyip bu devlete, bu millete katliamı yaptırmaya çalışıyor. Bunlar Türkiye'de, bakın bayanın alnında ay yıldız var. Şu ağaç ağzını açmış, bu bayanı yutmaya çalışıyor. Bütün Türk milletinin üzerine öyle bir vebal yükleyecekler, öyle bir vebal yükleyip bu ülkeye büyük bir azap gelecek, Türkiye'yi tarihten silecek. Bu varsayımlar değil. Bunlarla ilgili devletin bütün birimlerinde somut delilleri var. Sadece dosya halinde hazırlandı. Özel istihbarat dosyası olarak. Şimdi yedi başlı ejderhalar mı yoksa bu ülkenin bütünlüğü ölümüne mücadele veren tek bir adam mı? Tek bir adamın emir komutasında selamete çıkmak mı önemli? Yoksa yedi başlı ejderhalara bu hakikati gizleyerek bu ülkeyi, bütün insanlığı yok edip Kıyameti koparmaya çalışanlara destek vermek mi? Perdenin arkasında sürekli biz olaylara müdahale ediyorduk. Bu yaratıklar biliyor, bizim yerlerimizi bu devlete, bu millete yağmalatıyor. Bakın bu ağaç normal. Ve şu an üstünüzdeki mebal durmadan artıyor. Artıyor, artıyor. Kainatta hayat bitmiyor. Aslında siz yok oluyorsunuz. Normalde üstünüzdeki mebalden dolayı. Türkiye öyle büyük bir azap gelecek. Görenler kıyametin koptuğunu zannedecek. Bakın burada da yazıyor zaten. Koskoca ülkede aklı başında bir devlet büyüğü, bir din adamı çıkmadı 35 yıl boyunca. Bunların gizledikleri hakikatle yazdıkları iğrenç oyunlar. Bakın bu tasarım da gösteriyor zaten. Bakın sizin özgür iradeye ulaşmanızı, bir değere buluşmanızı engelleyip ağaç susuz bırakıp hasta bir toplum cemiyeti kullanıp yok etmek kolay olduğu için hepinizi de yok edecekler. Allah nasip ederse Boklu Dere dedim, macera dedim, başlıyor dedim ve savaş başladı. Hala devam ediyor. Ama bu savaşın içerisine ne yazık ki bütün Türk milleti ve bütün dünya girecek. Çünkü tek bizden ilgili bir mesele, dava değil. Olaylar her yerden patlak verip bunlar devre dışı kalacak da yaşatmazlar. Bunlar bize ne yaptırdılarsa bu devleti, bu milleti kullanıp bu devlet, bu millet bunlara aynısının zerresini yapsa direkt ıh diye giderler bize. Her yerde Cenab-ı Allah rahmetiyle korudu.